Mahkemede yalancı şahitlik yapıyor. Görmediğine gördüm diyor, gördüğüne görmedim diyor. Gerek boşanma davalarında, gerek arsa hukukunda, gerek kavgada olmayan bir şeyi görmüş gibi. Bak şahit, şahit. Görmediğini anlatmak da yalan. Kulaktan duyuyorum. Belki o adam yalan anlatıyor. Bakın ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Sana bana sesleniyor ya. Müslümanlara sesleniyor. Kilisedeki adama seslenmiyor. Havradakine seslenmiyor. Tapınaktakine seslenmiyor. Müslümana sesleniyor. Ey müminler diyor. Ey Müslümanlar. Kûnû kavvâmîne bil kısti şuhedâe lillahi. Şahitliklerinizi Allah için, şahitliklerinizi dosdoğru yapın. Adaletle yapın. Ayet okuyorum beyler. Dosdoğru yapın. Devam